Peki, peki ne yapacağız Gülperi?
Büyük cini eski haline döndürmenin bir tek yolu var. O da Kutsal Büyüler kitabını ele geçirmek.
Özür dilerim Gülperi. Benim küçük efendinin başı dertte galiba. Gitmek zorundayım. Hoşça kal.
Cino, Cino dur bekle. Ne yapacağım ben şimdi tek başıma?
Sen dur bakalım şurada her şeyi gören maske. Beni emretmişsin küçük efendi.
Siparişlere yetişemiyorum Cino ya, bana yardım et.
Ne yani benim gibi koskoca bir cinden garsonluk yapmasını mı istiyorsun? Kusura bakma ama cin akademisinde bana çay getirip götürmeyi öğretmediler küçük efendi.
Hadi ama Cino ya, bir kere de işe yara.
Tamam tamam tamam. İzle beni şimdi. Önce dondur. Sonra da doyur.
Biz de dondurma söylemiştik.
Garson, çayım nerede benim? Bu hamburgerleri kim istedi ki?
Ne yaptın Cino ya? Her şey birbirine karıştı.
Sana söylemiştim. Ortak bana cin akademisinde garsonluk yapmayı öğretmediler. Neyse benim çok fazla işim var. Sana garsonluk hayatında başarılar diliyorum. Bay bay.
Ya hayatımda bu kadar berbat servis görmedim ya. Her çay istesek tavuk getireceklerdi. Adamlara bak ya.
Yani bu garsonu nereden buldular bilmiyorum ya. Hiç güzel, hiç, hiç servis.
Bir kere de bir işi yüzüne gözüne bulaştırdığını görmeyeyim be Cino ya. Bu maskeyi de burada unuttum.
Bravo Barış, tebrik ederim seni. Her şeyi birbirine karıştırdın yani. Kötü garsonlara Oscar da alsalar seni dört dalda aday gösteririm. Beceriksizlik, unutkanlık, şaşkınlık, tembellik. Şu hale bak. Nereye gidiyorsun? Hanımefendi lütfen müessesemizde lütfen.
Efendim, efendim durun. Durun. Madem, madem hamburger istediniz bakın.
Hanımefendi lütfen.
Hemen değiştiriyorum efendim.
Bakın her şeyimiz çok tazedir.
Efendim durun, gitmeyin. Gitmeyin, gitmeyin.
Çok seri bir şekilde servisimiz gerek.
Lütfen, lütfen.
Tembel Barış, unutkan Barış, uyuşuk Barış, şapşal Barış.
İrfan abi.
Ne haber Gizmo?
Cino, seni hangi rüzgar attı buraya?
Sorma Gizmo. Birine dondurma büyüsü yapmak istiyorum ama çok zordur herhalde değil mi?
Sen tanıdığım en beceriksiz cinsin Cino. Dondurma büyüsü kadar kolay ne var? Kutsal Büyüler kitabında en kralı var dondurma büyüsünün.
Öyle bir kitap yok ki Gizmo.
Var var, ben gördüm.
Nerede gördün?
Ne sandın sen beni Cino? Salak mı?
Aklınca kitabın yerini bana söyletmeye çalışacaksın. Ben de kitabın sıfırcının masasının çekmecesinin altında olduğunu ağzından kaçıracağım. Sen de gidip alacaksın, öyle mi?
Öyle mi?
Ben yutar mıyım hiç oğlum?
Sen yutar mısın hiç Gizmo?
Heh.
Yani Kutsal Büyüler kitabının sıfırcının masasının altındaki çekmecede saklı olduğunu söyler misin hiç?
Söyleme tabii. Uyanık olacaksın oğlum, uyanık.
Kesinlikle uyanık olacaksın. Senin gibi uyanık olmak için ne yapmak gerekiyor Gizmo?
Uyanık.
Şu planını hala anlamadım Mert. Barış nasıl hırsızlık yapacak? Biz yaptıracağız oğlum bak. Şu elimde gördüğün annemin cep telefonunu çaktırmadan alıp Barış'ın cebine atacağız. Böylece Alara da Barış'tan soğuyacak. İşte geliyor. Ha, izle beni şimdi. Barış dostum. Sabahki davranışım için senden çok özür diliyorum.
Önemli değil.
Sana içimden sarılmak geldi. Dostum, kardeşim, can yoldaşım.
Abartmasan diyordum Mert.
Aa, Barış, Mert, ne oluyor burada?
Bıraksan diyordum.
Dans mı ediyorsunuz?
Mert'in sevgi saati gelmişti Alara.
Unutma ki Alara, iyi dostluklar sevgiyle büyür. Hadi ben gideyim, şu annemin cep telefonunu tamirciye verecektim. Allah Allah, telefon nerede? Az önce buradaydı. Çalınmış olmasın? Ne? Çalınmış mı? Yok canım, burada biz bizeyiz. Aramızda hırsız olacak değil ya. Buralarda bir yerdedir. Emre şu kafenin telefonunu ver de bir çaldırayım.
Tamam tamam.
Şimdi anlaşılır.
Bu ne ya? Bu ne arıyor benim önlüğümün cebinde?
İnanmıyorum. Annemin telefonunu Barış çalmış. Ben senden daha fazla inanıyorum Mert. Barış gibi zeki ve ahlaklı bir çocuk nasıl hırsızlık yapsın? Olacak şey değil. Olmuş işte Emre. Demek ki o masum görüntüsünün altında bir hırsız yatıyormuş. Doğru mu bunlar Barış? Doğru mu?
Hayır, hırsız değilim ben.
Hırsızsın işte Barış. Sana mı inanalım, gördüklerimize mi?
Değilim ya.
Hırsızsın! Hırsızsın! İnanmıyorum sana Barış. Nasıl yaparsın bunu?
İnanamıyorum.
Hırsızsın işte! Hırsızsın! Annemin cep telefonunu Barış dedik, bağrımıza bastık.
Olamaz.
Hırsızsın işte! Evet, hırsızsın! Hırsız! Hırsız!
Of! Şu Kutsal Büyüler kitabını bir elime geçirebilsem. Ama nerede bulacağım ki? Sıfırcı kim bilir nereye sakladı.
<laughs> Sanırım bu kitabı arıyordun Gülperi.
Kutsal Büyüler kitabı.
Evet.
Bunu nereden buldun Cino?
O meslek sırrı Gülperi. Unutma ki bazen benim gibi beceriksiz cinler de işe yarayabilir.
Ne beceriksizi. Sen tanıdığım en akıllı cinsin. Cin gibisin. Şimdi hemen bu kitabı inceleyip büyük cini eski haline döndürecek büyüyü bulmalıyız.
İnceleyelim.
Çabuk çabuk.
Merhaba.
Puh, gözün kör olasıca hırsız.
Hırsız mı? Hangisi Aret'im?
Hangisi olacak canım, şu esmer çocuk, esmer. Geçen bölüm kızın kolyesini çalmıştı ama kız hiç affetmedi.
Ben de olsam ben de affetmem. Hırsızlık kadar kötü bir şey yok.
Doğru.
İnanmıyorum. Annemin telefonunu Barış çalmış. Ben senden daha fazla inanamıyorum Mert. Barış gibi zeki ve ahlaklı bir çocuk nasıl hırsızlık yapsın? Olacak şey değil. Olmuş işte Emre. Demek ki o masum görüntüsünün altında bir hırsız yatıyormuş. Doğru mu bunlar Barış, doğru mu?
Hayır, hırsız değilim ben.
Hırsızsın işte Barış. Sana mı inanalım, gördüklerimize mi?
Barış!
Değilim ya.
Hırsızsın, hırsızsın.
Barış! Barış! Gel otursana evladım.
Gel Barış otur. Gel evladım otur, beraber seyredelim. Bak çok heyecanlı. Birazdan hırsızı yakalayacaklar.
Yok Zehra teyze, siz izleyin dizinizi. Ben yukarı çıkıp biraz dinleneceğim. Bugün çok yoruldum.
Çaldı çaldı yoruldu, şimdi oturdu dinleniyor. Puh sana hırsız.
Rezil oldum Cino, rezil. Namert Mert'in annesinin cep telefonu benim önlüğün cebinden çıkınca Alara'nın yüzünü görmeliydin.
Ama Alara senin böyle bir şey yapmayacağını bilir küçük efendi.
Evet ama gene de bunu kanıtlamalıyız Cino. Suçsuzluğumu kanıtlamalıyız. Yoksa bir daha kimsenin yüzüne bakamam. Hele Alara'nınkine hiç bakamam.
Anlaşıldı. Haklısın. Bir şeyler yapıp suçsuzluğunu kanıtlamalıyız ama nasıl? Buldum. Evet. Şimdi her şeyi baştan alalım. Olay günü neredeydin ortak? Ha? Şahidin var mı? İspat edebilir misin? Kimle beraberdin? Hangi kafede oturdun? Nefes aldın mı? Yemek yedin mi?
Kes şunu Cino.
Gözlerin nereye gitti? Kırmızı ışıkta durdun mu?
Kes!
Hangi arabaya bindin?
Kes! Bunun hiçbir yardımı dokunmayacak ki Cino.
Buldum ortak.
Öyle mi? Katil kimmiş?
Sana büyük cine iftira atıldığında gerçekleri nasıl ispatladığımızı anlatmıştım.
Biliyorum, her şeyi gören maskeyle. Ama maalesef bizim böyle bir şansımız yok.
Yanılıyorsun ortak. Bugün kafeye geldiğimde elimdeydi. Şimdi kafede unuttuğumu hatırladım.
Ben de hatırladım o tuhaf maskeyi.
Evet, hala kafededir umarım.
Merak etme, hala orada.
O zaman hemen getirelim, otur. Bak şimdi çağırıyorum onu. Hadi gel bakalım. Evet küçük efendi. Şimdi o telefonun senin cebine nasıl girdiğini anlarız. <laughs> Hazır mısın? Ben de hazırım. Hadi bakalım.
Şu elimde gördüğün annemin cep telefonunu çaktırmadan alıp Barış'ın cebine atacağız. Böylece Alara da Barış'tan soğuyacak. İzle beni şimdi. Sana içimden sarılmak geldi. Dostum, kardeşim, can yoldaşım.
Namert Mert, biliyordum. Demek böyle bir iftira atacak kadar gözünü karartmış alçak.
İftiracıları hiç sevmem küçük efendi. İzin ver de ona cezasını kendi ellerimle vereyim.
Onu sonra düşünürüz Cino. Şimdi bu işi Mert'in yaptığını Alara'ya nasıl ispatlayacağız? Onu düşünmemiz lazım.
Biz kanıtlamayacağız ortak. O kıvırcık suçunu kendi kendine itiraf edecek.
Ya ama nasıl?
Dürüstlük büyüsüyle.
Dürüstlük büyüsü mü?
Evet. İlk defa okulda öğrendiğim bir büyü işe yarayacak. Bir de bu öğrendiklerimiz hayatta ne işe yarar diye sorardım kendime. Demek ki okulda hiçbir zaman boş bir şey öğretilmiyor ortak. Merak etme, her şey yoluna girecek. Çak!
Çak!
<laughs>